Merhaba arkadaşlar. Mysarra Gamer Cities Skylines kanalıma hoş geldiniz. Bugün tekrar yine Antalya şehrimizle ilgili gelişmeler yapacağız. Döşemealtı bölgesini düzenleyeceğiz. Döşemealtı'nın üst tarafından Isparta yoluna bağlanan çevre yolunu yapacağız. Buraya bir organize sanayi bölgesi, aynı zamanda oyun olduğu için tabii Antalya'da petrol yok ama petrol rafinerisi yapacağım. Çok büyük tutmayacağım petrolü. Ondan sonraki aşamalarda etrafına yine cevher sanayisini kuracağım. Ormancılık sanayisini ve tarım sanayisini Aksu tarafına kuracağım. Aksu'daki Batı Çevre Yolu, Batı Çevre Yolu diyorum, Isparta yolu üzerinden de bu organize sanayiye ulaşımını sağlayacağız. Yine burada organize sanayiye ait bazı şeyleri bu alana kuralım. Döşemealtı şehri karşı tarafına kurdum buranın. Organize sanayi de bu tarafına kuruyorum. Geniş bir yol yaptım ortalana. Her e, eşsiz binanın etrafını ayrı bir tek şerit yolla saracağım. Buraya da bir fabrika yapalım. Daha gayet uygun olsun. Depo alanı yapalım bir iki tane aralara. Ondan sonra düzenlemelere devam ediyoruz. Arkadaşlar, Cities Skylines bildiğiniz gibi biraz kapsamlı bir oyun. Detaylı bir oyun. Böyle sadece evleri yaptım ettiğimde olmuyor. Çok detay var oyunda. Çok mod var. Bu alanı organize sanayi bölgesi olarak ayarlayacağız. Daha sonrasında Isparta'dan Döşemealtı'na çevre yolu yapacağım. Aksu bölgesini tasarlayacağım. Aksu bölgesini tamamen tarım ve ormancılık sanayisi yapacağım. Şehir yapmayacağım Aksu'ya, ufak tefek yerleşim olacak. Küçük yerleşimler olacak. Oradan o batı çevre yolunu kullanarak, Isparta çevre yolunu kullanarak buraya organize sanayiye eşyaları kolayca getirebilecekler.
Şimdi bu binaları normal bir şekilde yerleştirelim. İlerleyen zamanda detay işine girdiğimizde buraları çevre düzenlemesi tekrar yaparız. Organize sanayide çok da çevre düzenlemesi gerekmiyor. Mesela şu yeşil alanları kaldıracağım. Yeşilin işi yok sanayi bölgesinde. Yeşil yerine oraları beyaz yapacağım. Onun da modu var. Onu da halledeceğiz. Hizmetsiz binaları yapalım şu alana. Orada olmadı. Kaldıralım. Bu boş alanı tekrardan devamında kıyı tarafının tepesi orası. Oraya birkaç devlet binası yapacağım. Piknik alanı yapacağım oraya. Onlar detaylı olduğu için şu anda yapmak istemiyorum. Sadece bir piknik alanını yapmak üç saatim alacak çünkü orada. Tek tek masasından, ağacından kullanılan bütün her şeylerine bir piknik alanında tek tek detaylı bir şekilde yapacağım. Orada çardak olsun, başka şeyler olsun. Onlar detaylı olduğu için onların detayları ayrı tek tek bu videoların bittikten sonra bir de detay videolarına girdiğimde her bölgeyi tek tek her detayına kadar yaparak ilerleyeceğiz. Taslak bittikten sonra bir de trafik sıkıntısını çözmek için şimdi Antalya'yı yapmak olmuyor. Antalya'da bir tek tramvay var. Toplu taşıma. Metro yapmamız lazım. Çünkü Cities Skylines'ta trafik sorunu çok problem. Bir metro gerekiyor arkadaşlar. Ondan sonra tren yok. Antalya'da bir tren yolu yapmam gerekiyor. Onu da yine sanayiden yapacağım. Yani şey içine sokmayacağım. Bu e, Isparta çevre yolu dediğim alanın etrafına dolaştırıp sanayiye götüreceğim bir tramvay, e, tren yolu olacak.
Havalimanı ikiyi çıkartmamız gerekiyor. Ayrıca sanayi içinde de havalimanı gerekiyor. Onu da yine Döşemealtı ile Isparta yolu arasında bir alana yapacağım. Çünkü bu sanayinin birbirine yakın olması gerekiyor arkadaşlar. Sanayinin birbirine yakın olması gerekiyor. O eşsiz binalarda diyelim araba üretimi yapılan fabrika kurduk az önce. Araba üretebilmesi için çeliğe ihtiyaç duyuyor. Çelik de maden sanayisi demek. Petrole ihtiyaç duyuyor. Petrolü yakınında olması lazım. Maden sanayisini çok uzak noktalardan trafiğin için şehir içine sokarsanız şehir içi tırlarla dolar. Şehir dışından gelmesi lazım bu araçta. O yüzden bu yol çok önemli bizim için şu an. Bu alanı Aksu yapacağım ve bu çevre yolu bütün ulaşımı iki büyük fabrika alanına sağlayacak. Tarım ve orman sanayisinde biraz daha aşağıya kurup oradan da bir ulaşım sağlayacağız. Tabii şu yükseklik olayı düzelte düzelte çıkmamız gerekiyor. Yükseklik hep bir sıkıntı. Dağlık alanlar çok önemli değil şu an. Ayrıntıya gerek yok. Gördüğünüz tren yolu bizim için yeterli bir yol bence. O yolu Döşemealtı tarafına doğru uzatacağım. Şu an Isparta yolu dediğim yoldan Döşemealtı'na doğru çevre yolu yapıyorum arkadaşlar. Antalya'da olan bir yol bu. Şu akarsuların üstünden geçişlerde hep sıkıntı yaşıyorum. Bakalım. Böyle sıkıntı yaşıyorum ara ara yapmasında da. Yükseltisi gibi olmuyor son zaman. Yolumuz uzun. Bu yol bayağı bir gidecek. Bayağı bir zamanımızı alacak bu yolu yapması. Yani şu an elim hızlı. Bu oyunu uzun süredir oynadığım için. Yeni başlayan arkadaşlar bunları yapmanız bazen bir gün alıyordu ya. Benim çok iyi hatırlıyorum da yani. Bir tane kavşakla uğraşıyordum üç dört saat. Yüksekliği arttıra arttıra gitmem mantıklı gelecek. Karşı tarafta da yükseklik fazla. beş on altı bölgesinde bu şekilde gidemeyiz. Birazdan yüksekliği arttıra arttıra yükseleceğim buraya. Burada gider mi? Yok, karşı taraf çok yüksek. Orayı da tekrar alçaltamam.
Aynen bu şekilde yüksekliği düzelte düzelte bir tık bir tık arttır arttır. Bir anda arttırırsanız yol gitmez. Arttır arttır ilerletebilirsiniz. Buradan karşıya kısmı sıkıntı ya. Çok uğraş istiyor arkadaşlar. Yani oyun çok uğraş istiyor. Çok kafa yormanız gerekiyor. Çok boş zamanınız gerekiyor. Bu aralarda benim boş zamanım çok olduğu için video çekimi işine başlamak hoşuma gitti. Ama ilerleyen zamanda zamanım azalacak tekrar. Belki bayağı bir süre video çekemem. Şehrimi video çekmeden ilerletmeyeceğim. Bütün şehir yapım aşamasını video çekip paylaşacağım. İster kimse izlemese bile ben bunu yapacağım arkadaşlar. Yapmak istediğim bir şey. Hoşuma gidiyor. Yani bu şehri yapıyorum, o kadar uğraşıyorum. Belki bir gün yıllar sonra izlediğimde ulan ben var be bu oyunu oynuyormuşum diyeyim yani. YouTube'da çok güzel bir kayıt alanı benim için. Bunu bilgisayarda tutsan tutamazsın uzun süre. YouTube'da kalacak yıllarca. İzlenir, izlenmez. Bu şu an benim düşündüğüm bir problem değil. Şu an sadece hoşuma gideni yapıyorum. Bazen çok düşünmemek gerek. İşte şu yükselti sorununu çözmemiz gerekiyor. Burada biraz uğraşacağım arkadaşlar. Ben de tamamen her şeyini bilmiyorum yani. Burada bu yükseklik olayında bir eksikliğim var. Burada bir sıkıntı var. Bir ayar var ama nasıl bir ayar onu ben de bilmiyorum. Onu da ilerleyen zamanda belki öğreniriz. Kendimiz şu an dolaylama yoluyla bulacağız. Bu taraftan gelelim bakalım yükseklik şu şekilde. O taraftan oraya doğru gidelim. Ayarlayalım. Bir anda yükseltmek yolu sıkıntıya sokuyor arkadaşlar. Yani yol yavaş yavaş yükselecek. Yokuş sonuçta yapılan yol arabanın çıkabileceği ölçüde olması gerek. Yokuşun. Şu an biraz daha düzgün oldu orası. Ama buradan karşıya da biraz yükseklik yapayım. Buradan yükseltmek daha mantıklı. Şu an buradan yükselteceğim ben.
Karşıya geçişte sıkıntılarımız var gene burada, bu alanda. Yaptıklarımızı silmemiz gerekiyor arkadaşlar bazen. Bu olmadı yani. Sanki olmadı gibi bilmiyorum. Silecek miyim hepsini? Yok, böyle olmaz. Evet. Gölü kapatıyoruz ama gölün altından bir şey yapabiliyor muyum? Yani? Bugün arka fonda müzikle deneyeyim dedim. Bakalım nasıl olacak. Time Cop bin dokuz yüz seksen üçün müziklerini kullandım. Bir de M seksen üçün. Ne yapalım işte. Nasıl yapılıyor diye. Buradan açım yapabiliyorum ama yok.
İşte orada bir aşağı doğru gitmesin, ben kafaya taktım, bitti yani. Yol aşağı doğru inip tekrar yukarıya çıkamaz ya orada. Karşıya geçeceksin kardeşim ya. Uğraş dur şimdi şunu var ya, ben taktım kafaya. Bu üç saatimi alacak arkadaşlar benim. Videoyu ileri sarabilirsiniz şu an. beş dakika bununla uğraşırım en az. Kaldı orası yani, kafaya taktım. Bunları düzeltelim. Evet, Türkiye'de yine birçok Cities Skylines videosu çeken arkadaşlara göre daha çok mod kullanan, daha çok oyunu oynamayı daha iyi bilen olarak görüyorum kendimi. Çoğu çünkü rastgele kare kare şehirler yapıp normal bir şehirler üzerinden gidiyorlar. Biraz daha böyle zevk alarak gidiyorlar tabii. Bazen bu paralel road toll modu hata verebiliyor arkadaşlar. Kontrol P ile düzeltebilirsiniz. Böyle daha iyi oldu. Az önce yukarıdan saçma sapan gidiyor. Şimdi şurada niye yol aşağı iniyor ya? Buradan alalım diyorum. Burada bir ince ayar var. Ben bunu bilmiyorum. Böyle bu tarz ataklar deli oluyorum hocam. Belki ilerleyen zamanda bu taktiği kullanmayacağım bile. Ama işte ha. Ya. Bir tarafı yukarıda, bir tarafı aşağıda. Hayatta olmaz. Yamuk yumuk oldu. Ya şimdi yapacağım ya. Şimdi bilgisayar atacağım ya aşağıya. Benim yerime tamam, bakayım biraz yukarıda kaldı.
Evet, şöyle kalsın şimdi. Petrol rafinerisi kuracağım buraya. Petrol burada zaten vardı. Ben çoğaltacağım petrol alanını. Ben şu çift ayarını yapalım. Çok yaptım. Yapacağım biraz. Çok yakın koymaya gerek yok. Aralarına mesafe koyalım arkadaşlar. Şimdi burada koyalım. Buranın birbirine yakın olması, trafik sorunun olmaması çok önemli. Depo koyalım. Büyük depo koyalım. Şuraya bir depo koyalım. Su sıkıntısı, suyu da halledelim. Bu video buraya kadar arkadaşlar. Döşemealtı Isparta yolu şeklinde yaptığımız video. İyi akşamlar herkese. Teşekkür ederim. İzlediyseniz, takip ederseniz sevinirim. İyi günler.